Ay şu an size çok üzüldüm biliyor musunuz?
Evet.
Siz bağlısınız ya ama ben size iki tane çok güzel tatlı jelibon tabağı hazırladım. Nasıl yiyeceksiniz ki siz onları? <laughs> Hayır öyle olmaz.
Evet.
Geçin o tarafa.
Ben, ben şuradakini seçiyorum.
<laughs> Nasıl yiyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Emir oturur musun?
Bir tırnağım çıktı.
Oturur musun?
Emir birlikte aldık. Ben şunu alacağım.
Dur bir saniye.
Ben
<laughs>
Bana da yumurta koysaydınız.
Nasıl yiyeceksiniz? <laughs> Çocuklar görüyor musunuz?
Ben.
Emir ama sen üçkağıtçılık yapıyorsun. Yaramazlık yapmak yok.
Tamam.
Elleriniz kollarınız bağlıyken öyle yemeye çalışacaksınız. Bak ablan Elif aldı.
Ay, saçımı gözümden çeker mi?
<laughs> Benden yardım beklemeyin. Nasıl yaparsınız yapın ama öyle yiyin. Emir sen de dene. Sen de dene. Ablam bak almış.
Ben aldım.
Hayır elinle değil. Elinle almak yok. Sadece ağzınla. <laughs>
Yedim.
Yedin mi? Bitti o zaman. Öyle yediysen yedin demek ki. Bak ablan nasıl yiyor. <laughs>
Ben de yumurta istiyorum.
Yetişemiyor musun sen? Tamam sen hiç yetişemiyorsun.
Yumurtam yok.
Sana azıcık yardım edeyim böyle al. Hayır hayır kavga etmek yok. Bak ben sana yardım edeceğim böyle tutacağım. Sen al böyle o zaman.
Anne benim yumurtamı.
Elinle yok. Elinle olmaz.
Anne benim yumurtamı aldı.
Emir sen yaramazlık yaptın ama. Bu sefer Elif kazandı o, o zaman. Elif kazandı. Emir'e daha jelibon yok. Emir'in jelibonları bitti. Çünkü Emir yaramazlık yapıyor. Ablası Elif yaramazlık yapmıyor. Yiyor musun ablası? Bir bakayım. <laughs> Bak ablan ne kadar güzel yiyor. Görüyor musun? Ben sana bu, bu tabağı vereceğim ama bana söz ver bir daha elinle yemeyeceksin diye. Bak aldı da çıkarttı daha elinle. Sen çok var ya çok yaramazsın Emir.
Evet.
Ama sen böyle oynayamazsın bizimle değil mi ablası? Biz böyle oynamıyoruz Emir seninle. Burası biz bağlama challenge oynuyoruz. E sen ellerini çıkartıyorsun. Keşke senin ellerini daha fazla bağlasaydık değil mi Elif? Bak ablan yiyor.
Git.
Emir çok yaramazlık yapıyor. Bak ben, ben sana tabağını vermem. Hayır. Hayır hayır sen hak etmedin. Bak ablan ne kadar güzel çaba gösterdi. Aa hayır. Vermeyeceğim. Bak işte hepsini döktün Emir. Çocuklar görüyor musunuz? Emir çok yaramazlık yapıyor. Ablası sen kazandın o zaman. Bugün şampiyonumuz Elif. Challenge'da kazanan Elifçik.
Ben de.
Elif kazandı.
Ben. Ben.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Ben.
Diğer videolarımızda görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.